Yapıyoruz.
بالسعادة البالغة من استضافة نائب رئيس الوزراء ووزير الخارجية الأردني أخي أيمن الصفدي، وأنا أشعر بالسعادة من استضافته في أنقرة، وهو أول وزير خارجية يزور تركيا رسميا بعد أن توليت حقيبة الوزارة.
Ürdün Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı değerli kardeşim Ayman Safadi'yi bugün Ankara'da ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Yeni görevimde Türkiye'ye resmi ziyaret yapan ilk Dışişleri Bakanı kendileri oldular. Ee, ziyaretin üzücü bir tesadüfü ise <clears throat> geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz, bugün İstanbul'da toprağa vereceğimiz merhum Büyükelçi Murat Karagöz'ün iki bin on altı iki bin on dokuz yıllarında Amman Büyükelçisi olarak görev yapmış olmasıdır.
والصدفة الحزينة للزيارة هي أنه سيوارى الثرى اليوم في إسطنبول المرحوم السفير مراد قراجوز الذي كان سفيرنا في عمان عامي ألفين وستة عشر ألفين وتسعة عشر.
Merhum Büyükelçimizin kardeşim Ayman'la çok yakın bir mesaisi olmuştu.
وطبعا وكان المرحوم السفير علاقة عمل وطيدة مع أخي أيمن الصفدي، ومن هنا أقدم التعازي مرة أخرى لأسرة الفقيد ومحبيه ولزارتنا يرحمه الله.
Ailesine, sevenlerine ve camiamıza bir kez daha başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Değerli basın mensupları, Ürdün'le sağlam dostluk bağlarına dayanan köklü ilişkilerimiz mevcut.
أعضاء الصحافة الكرام، لدينا علاقات صداقة متينة تمتد جذورها إلى الأعماق مع الأردن.
Karşılaştığımız sınavların birçoğu bildiğiniz gibi ortak. Bölgesel ve uluslararası pek çok konuda benzer yaklaşımlara sahibiz.
الكثير من التحديات التي نواجهها هي مشتركة، كما نتمتع بنهج مشابه في الكثير من المواضيع الإقليمية والدولية، ولهذا السبب نولي أهمية كبيرة جدا للاستشارات المنتظمة مع الأردن.
Bu nedenle Ürdün'le düzenli istişarelere önem veriyoruz. Ve e, Sayın e, Bakan'la bugün aldığımız bir karar neticesinde bakanlıklar arası düzenli siyasi istişareleri başlatıyoruz.
وتناولنا في لقاء اليوم علاقاتنا الثنائية، وناقشنا كيفية تطوير العلاقات الاقتصادية أكثر بكثير في نفس الوقت، وأيضا كيف نستطيع بتطوير علاقاتنا.
Bugünkü görüşmemizde ikili ilişkilerimizi ele aldık. Ekonomik ilişkilerimizi nasıl daha da geliştirebileceğimizi görüştük.
بحثنا هذا الموضوع وركزنا عليه، وبالرغم من الصعوبات العالمية والإقليمية وصل الحجم التجاري بين البلدين إلى أكثر من مليار دولار، ونهدف بالمواصلة بهذه السرعة باضطراد.
Küresel ve bölgesel zorluklara rağmen geçtiğimiz yıl ticaret hacmimiz bir milyar doları aştı. Bu ivmeyi artırarak sürdürmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki dönem için planlanan Karma Ekonomik Komisyon toplantısının
و
bakanlıklar arası düzenli siyasi istişareleri başlatıyoruz.
علاقاتنا الثنائية وناقشنا كيفية تطوير العلاقات الاقتصادية
Bugünkü görüşmemizde ikili ilişkilerimizi ele aldık.
في نفس الوقت،
Ekonomik ilişkilerimizi nasıl daha da geliştirebileceğimizi görüştük.
كيف نستطيع بتطوير علاقاتنا.
Küresel ve bölgesel zorluklara rağmen geçtiğimiz yıl ticaret hacmimiz bir milyar doları aştı.
ركزنا عليه، وبالرغم من الصعوبات العالمية والإقليمية وصل الحجم التجاري بين البلدين مليار دولار،
Bu ivmeyi artırarak sürdürmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki dönem için planlanan Karma Ekonomik Komisyon toplantısının faydalı olacağına inanıyoruz.
بالمواصلة بهذه السرعة باضطراد. ونؤمن بانعقاد اجتماع
Ayrıca iş heyetlerimiz arasında ziyaretler üzerinde de çalışmayı öngörüyoruz.
كما نناقش زيارة المتوسط وقتين
Bugün ayrıca bölgesel ve uluslararası gelişmeler hakkında da önemli görüş alışverişlerinde bulunduk. Kendisiyle hem ikili hem heyetler arası görüşme esnasında çok detaylı olarak bölgesel gelişmeleri tartıştık.
تبادلنا التطورات الإقليمية، ناقشنا التطورات الإقليمية بشكل
Mübarek Kurban Bayramı'nın ilk günü Stockholm'de kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan aşağılık saldırıyı ve uyarılarımıza rağmen bu saldırıya göz yumulmasını bir kez daha kuvvetle kınıyoruz.
عملية تسليط على كتاب المقدس في ستوكهولم وتحذيراتنا
Bildiğiniz gibi İslam İşbirliği Teşkilatı İcra Komitesi acil olarak toplandı. Atılacak ortak adımları Sayın Safadi ile ele aldık.
طبعا عقدت اللجنة
Filistin davası ve Mescid-i Aksa başta olmak üzere kutsal mekanların statüsü konularında tam bir fikir birliğimiz mevcut.
ذلك
Haşimi Hanedanı'nın Kudüs'teki kutsal mekanları himaye rolünü önemsediğimizi ve desteklediğimizi değerli kardeşime ilettim.
لدينا بما في ذلك، وقد أكدت لأخي
Son günlerde Filistin'de yaşanan gelişmeleri yakından izliyoruz.
والوصايا الهاشمية على مؤسسة
Masum Filistinli kardeşlerimize yönelik baskınlar ve yerleşimcilerin saldırıları bir an evvel durmalıdır.
في القدس. تحصل فلسطين في الأيام الأخيرة
Bütün bölgenin iyiliğine olan bu görüşlerimizi açık ve şeffaf bir şekilde İsrail makamlarına da iletiyoruz.
ممكن على أخوتنا الفلسطينيين.
Dünkü bakanlık açıklamamızda da vurguladığımız gibi İsrail saldırısını en güçlü şekilde kınadık.
وأيضا ذكرنا في بيان الأمس
Ayrıca İsrail makamlarını sağduyulu davranmaları ve bu tür eylemlerden kaçınmaları yönündeki çağrımızı yineledik.
ما تم
Türkiye ve Ürdün olarak bölgede sükunetin tesis edilmesi için çabalarımızı sürdüreceğiz.
يوم سيواصل في المنطقة.
Her halükarda Filistin sorununa tek geçerli çözümün uluslararası parametreler temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve egemen bir Filistin devletinin kurulması olduğunu bir kez daha vurgulamak isterim.
وأيضا وأؤكد أن أنه في كل الحل الصعب الوحيد الفلسطينية هو تأسيس دولة فلسطينية مستقلة ذات السيادة وعاصمتها القدس الشرقية على
Görüşmelerimizde Suriye meselesinde yaşanan son gelişmeleri de değerlendirdik.
وطبعا قدمنا في لقائنا التطورات الأخيرة في المسألة السورية وضرورة إرساء الاستقرار وبأسرع من أجل عودة السوريين.
Suriyelilerin geri dönüşü için bölgedeki istikrarın bir an evvel tesis edilmesini gerekli görüyoruz. Bu konuda istişarelerimizi sürdüreceğiz.
سنواصل استشاراتنا في هذا الموضوع.
Bugün verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Bundan sonra da yakın eşgüdüm ve irtibatı sürdürme konusunda mutabık kaldık.
اجتماعات مثمرة للغاية، واتفقنا على مواصلة التواصل،
Türkiye ile Ürdün arasındaki ilişkilerin her alanda güçlenmesi ve derinleşmesi sadece ülkelerimizin değil, bölgemizin de yararınadır.
تعزيز وتعميق العلاقات على كل الأصعدة بين تركيا والأردن. يفيد ليس فقط لبلدنا وإنما لكل المنطقة.
Biz de bu düşünceyle ilişkiler, ilişkilerimizi ilerletmeye kararlıyız.
ونحن بهذه الأفكار على
Sayın Bakan, değerli kardeşim Ayman'ı ziyareti için tekrar teşekkür ediyorum.
علاقاتنا. وأيضا مرة أخرى أقدم الشكر لأخي الغالي لهذه الزيارة، وشكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أود أن أؤكد مرة أخرى على سعادتي بأن أكون اليوم في هذه الزيارة إلى تركيا ولقاء معالي الأخ العزيز لبحث السبل التي نستطيع بها أن نبني على العلاقات التاريخية الاستراتيجية التي تجمع المملكة وتركيا والارتقاء بهذه العلاقات إلى المستويات التي تريدها قيادة البلدين.
Başlangıçta bir kez daha ben burada bu ziyareti gerçekleştirdiğim için çok mutlu olduğumu Sayın kardeşim e, Fidan'la bir araya geldiğim için tabii ki tarihi stratejik ilişkilerimiz var Ürdün'le Türkiye arasında ve aynı zamanda bu ilişkileri en üst seviyelere çıkartmak için elimizden gelen çabaları, aynı zamanda her ülke liderliği de buna büyük önem vermektedir bildiğiniz gibi.
ومرة أخرى أنقل تهاني جلالة الملك عبد الله الثاني إلى فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان بتوليه فترة رئاسية جديدة، وتهاني من الأخ العزيز بتولي المهمة هذه، وأتطلع إلى العمل معا للبناء على ما يجمعنا من علاقات أخوية تاريخية مهمة.
E, ve e, e, tabii ki ben e, Sayın e, Erbakan tarafından da kabul edeceğim ben ve kendisine e, bildiğiniz gibi e, göreve geldi ve e, bildiğiniz gibi ilişkilerimiz kardeşlik ve tarihi ilişkiler içerisinde çok büyük olduğunu buradan söylemek isterim.
لخص معالي الوزير فحوى ومخرجات الاجتماع المثمر والإيجابي الذي عقدناه اليوم، وقبل أن أدخل في تفاصيله أود مرة أخرى أن أعبر عن أحر التعازي بوفاة السفير مراد الذي انتقل إلى رحمته تعالى بشكل مفاجئ.
Sayın Bakan da tabii ki özet olarak e, çok verimli e, bugün bir görüşme yaptığımızı belirtti. Aynı şekilde ben çok detaylara buradan girmek istemiyorum ancak burada Sayın Büyükelçi Murat Karagöz'ün vefatından dolayı başsağlığı dilemek istiyorum. Ve gerçekten ani bir ölüm oldu.
كان سعادته قد عمل في الأردن
Kendisi Ürdün'de görev yapmıştı ve çok ciddiyetle işlerini götürmüştü.
وعمل بجد على خدمة العلاقات الأردنية التركية.
Her iki ülke yararına, her ülke ilişkilerinin geliştirmesi açısından büyük çaba harcamıştı.
رحمه الله وحظ سعيد لمعالي الوزير ولزملائه في الوزارة ولأسرته وألهمه الله الصبر والسلوان.
Bir kez daha Sayın Bakan'a buradan ve arkadaşlarına, bakana ve ailesine başsağlığı dilemek istiyorum.
علاقاتنا مع تركيا علاقة مهمة، نرى إليها علاقة ذات أثر إيجابي كبير، ليس فقط على مصالحنا المشتركة ولكن أيضا على المنطقة برمتها، ونحن ماضون في العمل معا من أجل زيادة التعاون وزيادة التنسيق إزاء القضايا الإقليمية التي ذات الاهتمام المشترك التي تعنينا جميعا.
Türkiye ile ilişkilerimiz çok önemlidir ve bu ilişkiler bu sadece ortak çıkarlarımız için değil, yine aynı şekilde bütün bölge içinde çok önemlidir ve yararlıdır. Dolayısıyla biz de bu ilişkileri, bu işbirliği artırmak için hem bölgesel konular konusunda koordinasyonu eşgüdüm halinde artırmayı düşünüyoruz ve çaba harcıyoruz ve pratik bir şekilde nasıl adım atabiliriz bu ilişkileri gerçekleştirmek için?
على المستوى الثنائي ماضون في الخطوات العملية التي تسهم في تعزيز التعاون في عديد قطاعات اقتصادية، استثمارية، سياحية وثقافية.
Tabii ki sadece kültürel alanda değil, aynı zamanda ekonomik ve diğer alanlarda da bunu geliştirme çabası içerisindeyiz.
وكما ذكر معالي الوزير، اتفقنا على أن تنعقد اللجنة الاقتصادية المشتركة في موعد قريب سيتم تحديده من الزملاء المختصين.
Sayın Bakan da söylediği gibi K E K toplantısı çok önemli ve çok yakın bir zamanda bunun gerçekleşmesi çok önemli.
نتطلع أيضا إلى استقبال وفد تجاري من القطاع الخاص في تركيا لزيارة المملكة إن شاء الله خلال هذا العام أيضا لبحث سبل زيادة التعاون والتنسيق.
Arkadaşlarımız bu konuda çalışmalarını sürdüreceklerdir. Türkiye özel sektörünün de inşallah bu yıl içerisinde Ürdün'ü ziyaret etmeleri söz konusu olacaktır. Bu konuda işbirliğimizi ve koordinasyon çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
واتفقنا أيضا على أن نمأسس حوار سياسي بين وزارتي الخارجية في البلدين، بحيث ينعقد هذا الحوار بشكل دوري ويسهم في وضع أجندات مستقبلية للتعاون.
Ve yine aynı şekilde iki Dışişleri Bakanlığı olarak siyasi alanları bu diyaloğu her zaman dönemsel bir şekilde sürdüreceğiz ve gelecekte daha iyi bir işbirliğini hedeflemekteyiz.
فنعتز بعلاقاتنا الثنائية، نرى أن ثمة آفاق واسعة لتطويرها بما يخدم مصالحنا المشتركة وبما ينعكس إيجابا على بلدينا وشعبينا الشقيقين.
Yine ikili ilişkilerimizle gurur duymaktayız ve daha geniş alanlara yaymak için de elimizden gelen bütün çabayı harcayacağız. Ve iki ülkenin E, halkı da tabii ki bundan büyük yarar sağlayacaktır.
التنسيق بين الأردن وتركيا أيضا إزاء القضايا الإقليمية هو مهم، وثمة العديد من القضايا التي نلتقي بشكل كبير في رؤيتنا تجاهها.
Bölgesel konuları da ele aldık. E, Bunlar birçok konu üzerinde de görüşlerimiz aynı.
اليوم بالتأكيد القضية الفلسطينية تقدمت المحادثات التي أجريناها في ضوء العدوان الإسرائيلي على جنين.
Filistin e, sorunu gibi bugünkü görüşmemizde tabii ki yer aldı. Filistin, İsrail'in Cenin kampına saldırılarını ele aldık ve
نحن متفقان على إدانة هذا العدوان ورفضه تأجيجا وتصعيدا كبيرا في الأراضي الفلسطينية المحتلة، ونطالب بوقفه فورا، وندعو المجتمع الدولي للتحرك بشكل سريع وفاعل لوقف هذا العدوان الذي لن يؤدي إلا إلى المزيد من العنف والتوتر الذي
bunun artırılmaması gerektirmekte. Filistin işgal altındaki Filistin topraklarında bu tip saldırıların durdurulması, hemen durdurulması ve uluslararası camianın da bu konuda hızlı bir karar almasını ve
Burada hem gerginliğin hem de şiddetin durmasını istemekteyiz.
سينعكس على المنطقة برمتها.
Biz bu saldırılar bildiğiniz gibi öyle bir zamanda oldu ki İsrail işgali meşrulaştırma çabalarına denk gelmektedir ve toprakları istimlak etmektedir.
ويأتي هذا العدوان في وقت تكرس الإجراءات الإسرائيلية اللاشرعية الاحتلال من توسعة للاستيطان، من مصادرة للأراضي، من محاولات للانتهاك الوضع التاريخي والقانوني القائم للمقدسات الإسلامية والمسيحية، والتي للأردن مسؤولية كبيرة إزاءها في ضوء الوصاية الهاشمية التاريخية على هذه المقدسات.
Yasa dışı bir şekilde hem İslam hem Hristiyan varlıklarını ele geçirmeye çalışmaktadır. Bildiğiniz gibi ancak Haşimi Hanedanlığı'nın Kudüs'teki kutsal mekanları himaye rolü burada çok önemli.
نقول أن التهدئة هدف نريده جميعا، ليس هدفا نهائيا ولكن خطوة باتجاه إعادة إطلاق مفاوضات جادة وفاعلة لتحقيق السلام العادل والشامل الذي لن يتحقق إلا إذا تجسدت الدولة الفلسطينية المستقلة ذات السيادة على خطوط أراضي الحزيران وعاصمة ألف وتسعمئة وسبعة وستين وعاصمتها القدس المحتلة.
Bu e, e, biz e, yine e, Filistinler arasında, İsrail arasında e, ciddi bir şekilde görüşmelerin yapılması için, başlaması için e, çaba harcamamız gerekmektedir. E, Filistin'in e, e, altmış yedi sınırları içerisinde bağımsız ve egemen bir devlet kurması çok önemlidir.
ينتهي التوتر بانتهاء أسبابه، والسبب الأساسي للتوتر هو استمرار الاحتلال
Bu arada gerginliğin azaltılması ve yok edilmesinin tek çözümünün bu olduğunu burada en önemli konunun tabii ki iki devletli bir çözümün olması ve bu şekilde adil ve kapsamlı bir barışın sağlanabileceğini ve
وتكريسه والخطوات التي تقوض حل الدولتين وتقتل بالتالي فرص تحقيق السلام العادل والشامل الذي هو ضرورة إقليمية ومصلحة دولية وهدف كامل. تغيير الحقائق على الأرض لن، ومحاولات أيضا تغيير التاريخ لن تلغي الحقائق.
gerçekleri toprak üzerinde gerçekleştirmek, bunu tarih kabul etmez. Tarih bunu zaten reddetmektedir.
محاولات أو أو العمل على توسعة الاستيطان، مصادرة الأراضي، المحاصرة الاقتصادية للشعب الفلسطيني لن تلغي الحق الفلسطيني في الحرية والسيادة، ولن تسهم إلا في المزيد من التوتر.
Ve tabii ki yerleşim bölgelerinin artırılması ve Filistinlere ekonomik yönden ambargo uygulanması Filistin'in egemenlik hakkını gasp etmeyecektir, yok etmeyecektir.
وأيضا محاولات تغيير التاريخ وتشبيهه كما صدر عن مسؤولين إسرائيليين أخيرا من تصريحات حول استهدفت عبثا الطعن بشرعية الوحدة الأردنية الفلسطينية التي تمت عام ألف وتسعمئة وخمسين بقرار شعبي في مؤتمر أريحا، وهذه الوحدة التي اعترف بها المجتمع الدولي كله عندما انضمت المملكة في عام ألف وتسعمئة وخمسة وخمسين بحدودها التي شملت آنذاك الضفة الغربية والقدس المحتلة،
Dolayısıyla yine aynı şekilde Filistin'in tarihini değiştirmek ve burada İsrail'in son açıklamalarına bakacak olursak gerçekten buradaki Filistin Ürdün birlikteliğini bin dokuz yüz ellide alınan kararlar, Eriha konferansında alınan kararları da gölge düşürmektedir ve dolayısıyla bizler buna biz bin dokuz yüz elli beşte bildiğiniz gibi o dönemde hem Kudüs, işgal altındaki Kudüs, hem Batı Şeria Ürdün'ün toprakları içerisindeydi.
اعترف بها بشكل كامل. فلا الإجراءات الأحادية التي تكرس الاحتلال ستغير حقيقة أن لا سلام من دون تلبية حقوق الشعب الفلسطيني كاملة، ولا محاولات تشويه التاريخ ستلغي حقيقة أن الاحتلال الإسرائيلي للأراضي الفلسطينية هو احتلال لا شرعي وفق كل القوانين الدولية ووفق كل الدعمية الدولية والإنسانية، وأن نهاية هذا الاحتلال ووقف الخطوات التي تكرسه وتقوض فرص تحقيق السلام هو السبيل الوحيد لتحقيق الأمن والسلام والاستقرار في المنطقة.
İsrail işgali E, tabii ki gerçekleri e, değiştiremez. Burada Filistin halkı tamamen hakkını e, elde etmelidir. E, tarih bu gerçekleri hiçbir zaman e, yok edemez ve İsrail'in gayrimeşru işgaline son verdiremez ve dolayısıyla e, do, dolayısıyla bizler de e, bu işgalin sona ermesini ve e, barışın tekrar başlaması, barış olmadan bölgede barışın ve istikrarın sağlanamayacağını bir kez daha buradan vurgulamak istiyorum ve
الاستمرار في الاعتماد حصرا على المقاربات العسكرية لن تحقق السلام.
E, e, askeri e, tedbirlerle e, hiçbir zaman barış sağlanamaz.
أكثر من عشرين اعتداء تم على جنين هذا العام، وماذا كانت نتيجته؟
E, yirmiden fazla saldırı Cenin kampına bu sene içerisinde e, gerçekleşti.
المزيد من التوتر والمزيد من التدهور. الأمن والتهدئة والسلام يتحقق بوقف أسبابه كما قلت، وهي التقدم بشكل عملي نحو السلام بوقف الإجراءات الأحادية التي تقوض وإيجاد أفق سياسي يعيد الأمل لجدوى العملية السلمية ويعيد الثقة
E, burada önemli olan e, güvenliğin, istikrarın sağlanması, ancak dediğim gibi e, e, pratik bir şekilde barış yönünde adımların atılması gerekmektedir ve e, siyasi bir çözümün bulunmasıdır ve yine aynı şekilde tekrar güvenin sağlanması e, ve bu e, güven üzerinde e, Filistin halkının meşru haklarının iadesi ve görüşmelerin yapılması çok çok önemli.
بقدرة المفاوضات السلمية على تلبية الحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني الشقيق. وأشكر معالي الأخ على مواقف تركيا الواضحة والصادقة في هذا الإطار، وأشكره أيضا على الدعم الذي تقدمه تركيا دائما لجهود الأردن في حماية المقدسات الإسلامية والمسيحية وإبقاء الوصاية الهاشمية عليها.
Ben bir kez daha kardeşime teşekkür ediyorum. Türkiye'nin bu alandaki açık görüşlerinden dolayı. Türkiye her zaman bu konuyu desteklemektedir ve İslami ve Hristiyan varlıklarını Haşimi Hanedanı'nın rolü konusunda desteğini sürdürmektedir.
تحدثنا أيضا بشكل موسع حول الجهود المبذولة للتوصل لحل سياسي للأزمة السورية.
Yine aynı şekilde görüşmelerimizde e, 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 Suriye konusunda da siyasi bir çözüm bulunması konusunu ele aldık ve bu krizin sona erdirilmesi ve hem güvenlik hem siyasi hem insani yönündeki sorunların tekrar çözülmesi konusunu ele aldık ve çabaların sürdürüleceği.
نحن متفقان على ضرورة العمل بشكل مكثف من أجل حل هذه الأزمة ومعالجة كل تبعاتها الإنسانية والأمنية والسياسية. وفي هذا السياق المملكة تتبادل مع الأخ الآراء حول كل الجهود المبذولة لتحقيق ذلك. ونحن أيضا كدولتين من أكبر الدول استضافة للاجئين السوريين معنيون أيضا بتحقيق تقدم في معالجة ملف اللجوء، واتفقان على أن مستقبل اللاجئين السوريين هو في بلدهم، وبالتالي في الوقت الذي سنستمر في العمل على توفير العيش الكريم للاجئين لا بد أيضا من أن يكون هنالك جهد دولي حقيقي لتشجيع العودة الطوعية والاستثمار في البيئة السياسية والأمنية والحياتية التي تتيح العودة الطوعية للاجئين.
Biz en fazla Filistin, en fazla Suriyeli sığınmacı kabul eden iki ülkelerden biriyiz. Dolayısıyla her iki ülkede Suriyeli sığınmacıların geleceği konusunda hemfikiriz ve bu konuda e, e, bu e, sığınmacılar mutlaka e, şerefli bir şekilde e, bölgelerine dönmesi ve kendilerini dönmeleri konusunda e, desteklenmeleri e, ve orada hayatlarını e, kendi istekleriyle tabii dönerek yapmaları ve e, Birleşmiş Milletler e, güven e, e, ne bağlı diğer kurum ve kuruluşların da çabalarında burada desteklenmesi gerekmektedir.
ونحذر هنا من تراجع الدعم الدولي للاجئين ولمنظمات الأمم المتحدة المعنية باللاجئين وللدول المستضيفة، ومن النهج الذي نراه في تحميل الدول المستضيفة وحدها مسؤولية توفير الحياة الكريمة للاجئين.
Ve aynı zamanda e, e, burada e, e, sadece e, bizler ülkeler olarak değil de bütün kurum ve kuruluşların da bu konuda e, çaba harcaması ve uluslararası toplumun da bu konuda sorumlulukları vardır.
هذا أمر غير صحيح لا يستقيم، ولا بد أن يتحمل المجتمع الدولي أيضا مسؤولياته كاملة في توفير العيش الكريم للاجئين وتلبية احتياجاتهم.
E, mültecilere karşı sorumluluklarını yerine getirmeleri çok önemlidir.
وكنا دعونا في المملكة إلى إقامة صندوق دولي لتأهيل البنية التي تسمح بالعودة الطوعية للاجئين، وناقشت ذلك مع معاليه، وسنبحث سنستمر في بحث السبل التي تنتج آلية عمل مؤسساتية للعمل من أجل ضمان استمرار تحمل المجتمع الدولي مسؤولياته إزاء اللاجئين، وأيضا العمل من أجل تأهيل الظروف السياسية والحياتية التي تهيئ العودة طوعية للجوء.
Ve e, uluslararası bir fonun kurulması ve bunların gönüllü bir şekilde dönmelerini sağlayacak çalışmaları yapması. Biz bu konudaki çabalarımızı sürdüreceğiz ve kurumsal çalışmaları ve uluslararası toplumun da aynı şekilde sürekli çalışmasını sağlamak için bunlara
Kendilerine gönüllü bir şekilde dönüş şeklini sağlamak için ben Ürdün ve Türkiye'nin tutumu ve bütün İslam aleminin tutumu tektir İsrail işgallerine karşı ve aynı zamanda İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in yakılması konusunda da bütün bu ülkeler hepsi bunu kınamıştır ve burada İslam karşıtlığı vardır ve bu
وقبل أن أختم أود أن أؤكد بأن موقف الأردن وموقف تركيا وموقف كل العالم الإسلامي واحد في إدانة العمل الإجرامي الذي تمثل في حرق نسخة من القرآن الكريم في السويد. نحن ندين هذا العمل عملا من أعمال الكراهية الذي يؤجج التطرف ويؤجج التمييز ويؤجج الخوف، ظاهرة الخوف من الإسلام، ونؤكد بأن هذا لا يمكن، هذا عمل لا يمكن تبريره في سياق حرية التعبير.
hiçbir şekilde kabul edilemez ve hiçbir zaman da fikir özgürlüğü olarak addedilemez, kabul edilemez.
احترام الأديان واحترام الرموز الدينية أمر أساسي وضروري لتعزيز ثقافة الحوار والاحترام المتبادل.
Bu dolayısıyla mutlaka burada karşılıklı saygı, biz başkasına saygı gösteriyoruz, kültürüne saygı duyuyoruz, bütün varlıklarına saygı gösteriyoruz.
نحن نحترم الآخر، نحترم ثقافته، نحترم رموزه، ونطلب من الآخر أن يحترم رموزنا وديننا وثقافتنا
Dolayısıyla onlar da aynı şekilde bizim bütün kutsallığımıza ve kültürümüze saygı duymaları gerekmektedir.
اليوم هو بداية لما أعتقد أنه سيكون إن شاء الله المزيد من التواصل والتنسيق بيننا.
Ben bu, bundan sonra da inşallah aramızdaki koordinasyon ve iletişim daha da sürecektir.
ومرة أخرى أشكر معالي الوزير على طيب الاستضافة وأتمنى له التوفيق في مهامه الجديدة في خدمة تركيا الشقيقة وخدمة مصالحها.
Ben Sayın Bakan'a bir kez daha buradan e, teşekkür ediyorum e, bizi ağırladığı için e, ve e, yine aynı şekilde görevinde başarılar diliyorum kendisine ve Türkiye her zaman bizim ortağımızdır, tercih ortağımızdır ve e, e, kardeş ülkedir, dost ülkedir ve ülkelerimiz e, yine e, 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 e,
وسيبقى الأردن شقيقا وشريكا نعمل بكل انفتاح من أجل تطوير العلاقات. وأيضا أود أن أهنئ الأشقاء في تركيا والأشقاء في جمهورية مصر العربية اليوم على استئناف عودة السفارات والسفراء بين البلدين، ونحن نشجع ذلك لأننا نحتاج كلنا أن نعمل معا من أجل خدمة قضايانا ومواجهة التحديات المشتركة.
e, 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 tabii ki e, biz hepimiz birlikte çalışmalıyız çalışmalarımız konusunda ve çok teşekkür ederim Sayın Bakan bir kez daha ağırladığınız için.
كل الشكر لكم.
Diyar Güldoğan, <clears throat> Anadolu Ajansı. Ee, Sayın Fidan, sorum size olacak.
وكالة أناضول، سيد فيدان،
Ee, bugün Türkiye ve Mısır ortak açıklama yaparak karşılıklı olarak büyükelçilerin atanması kararını duyurdular.
اليوم تركيا ومصر كان هناك إعلان وأعلن إعلان تعيين السفراء، كيف سيتم تنفيذ هذا القرار وبعد
Bu karar ne zaman uygulamaya geçecek ve bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
الوضع؟
Biliyorsunuz Türkiye ve Mısır bölgelerinde güçlü iki kardeş e, ülkedir.
كما تعلمون تركيا ومصر قويان صديقان
E, tarihi, coğrafi, kültürel, stratejik ve inanç bağlarından dolayı bu iki önemli ülkenin birbirlerinden e, ayrı kalma lüksü yoktur.
وشقيقان، لهما علاقات استراتيجية وثقافية واستراتيجية، وفي الحقيقة لا يمكن أن يبتعدا عن بعضهما البعض.
E, bu perspektiften hareketle iki ülke Sayın Cumhurbaşkanı'nın iradeleriyle bildiğiniz gibi birkaç yıl önce bir süreç başlatıldı.
و وبإرادة رئيس جمهورية البلدين كما تعلمون قد بدأت مسيرة قبل فترة.
İlk aşamada istihbarat diplomasisiyle bu süreç e, yürütüldü.
كانت هناك طبعا دبلوماسية استخباراتية
Burada istihbarat başkanlarını e, belli aralıklarla bir araya geldiler ve konuları bir noktaya taşıdılar. Daha sonra dışişleri heyetleri e, devreye girdi ve en son noktada bildiğiniz gibi e, Kasım iki bin yirmi ikide bir vesileyle e, Doha'da bulunan e, iki Sayın Cumhurbaşkanı e, bir araya geldiler. E, ve burada alınan kararlar muhaciyesinde daha sonra Dışişleri Bakanları bir araya gelerek e, konuları ilerlettiler. Bugün aldığımız ortak kararla e, Mısır ve Türkiye olarak e, karşılıklı büyükelçilerimizi atıyoruz. Bu geldiğimiz aşamada da e, normalleşme çalışmalarında artık önemli bir aşamayı da geride bırakmış olduk. Bundan sonra ilişkilerimiz siyasi, ekonomik ve diğer bütün alanlarda e, büyük bir hızla ilerlemeye devam edecek. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve e, devletimizin iradesi de bu yönde.
إرادة رئيس الجمهورية أيضا في هذا الاتجاه.
Thank you, Mister Minister.
شكرا.
The second question, Doğan Can. Can you please name the minister whom you would like to ask the question?
Of course.
لا أسمع صوت.
Eh, Doğan Can Aksoy, T R T Haber'den. Eh, benim sorum iki ayaklı olacak.
T R T.
İlk e, sorum Konuk Bakan Sayın e, Ayman Safadi olacak efendim. E, Kurban Bayramı'nın ilk gününde yirmi sekiz Haziran'da İsveç'in başkenti Stockholm'de Kur'an-ı Kerim'e yönelik çirkin bir saldırı gerçekleşti.
كان هناك اعتداء على
E, bu konuya İslam alemi de tepki gösterdi. Ürdün olarak bu konuya ilişkin e, sizin görüşleriniz nelerdir?
وكان هناك إدانات من العالم الإسلامي.
Konuşmanızda da bahsetmiştiniz ama e, ne gibi önlemler almayı düşünüyorsunuz?
كأردن أيضا ما هي مواقفهم وما هي التدابير التي يمكن أن تتخذونها في هذا الصدد؟
İslam alemi bu konuda nasıl daha somut bir işbirliği yapabilirler? Ayrıca Sayın Fidan'a da sormak istiyorum.
والعالم الإسلامي ماذا سيعمل في هذا الاتجاه؟
E, Sayın Fidan, e, Türkiye olarak biz de bu konuya e, tepki verdik.
السيد فيدان أيضا، تركيا أيضا أدان وكان رد الفعل يعني يوم الخميس في بروكسل وبمشاركة فنلندا سيكون هناك اجتماع ضمن حلف الناتو، وهل هذا سيؤثر بعضوية السويد على الناتو؟
Konu e, İsveç'in NATO üyeliğiyle ilişkilendirili, e, ilişkilendiriliyor. E, Perşembe günü de Brüksel'de hem İsveç ve Finlandiya'nın katılımıyla bir toplantı olması bekleniyor. E, bu toplantıda neler konuşulacak ve e, Kur'an-ı Kerim'in yakılması İsveç'in NATO üyeliğini etkiler mi? Vilnius'a kadar bir e, üyelik e, söz konusu olabilir mi efendim? Teşekkür ediyorum her iki bakana da.
شكرا.
كما قلت سيدي العزيز، نحن في المملكة ندين هذا هذه الجريمة، عملا يعكس ثقافة الكراهية، عملا لا يمكن تبريره بأي شكل من الأشكال، ونؤكد بأن تعزيز الاحترام المتبادل يتطلب احترام الأديان واحترام الرموز الدينية للآخر.
Tabii ki ben söylediğim gibi Ürdün olarak biz bu cinayeti tabii ki kınıyoruz. Bunu hiçbir zaman başka türlü açıklayamayız. Bunun izahı yoktur. Ve tabii ki burada karşılıklı saygı çok önemli. Dinlere karşı dini simgelerin karşılıklı olarak saygı duyulması gerekmektedir.
فموقفنا واضح في إدانة هذا الفعل، وأعتقد أننا جميعا يجب أن نتحرك
Hepimiz burada birlikte hareket etmemiz gerekmektedir.
للعمل مع المجتمع الدولي ومع منظمات المجتمع الدولي لتجريم مثل هذه الأعمال ورفضها، لأنها لا تسهم إلا في تأجيج التوتر.
Birlikte çalışmalıyız. Uluslararası toplum olarak, S T K'lar olarak bu tip saldırıları kabul etmememiz gerekiyor, reddetmemiz gerekiyor ve
نحن ديننا ديننا وثقافتنا يدعوان إلى احترام الآخر، يدعوان إلى ثقافة الحوار، يدعوان إلى تعظيم المشترك واحترام المختلف.
Dinimiz, kültürümüz başkasına saygı duymamızı emretmektedir. Burada olan tabii ki diyalog kültürü çok önemli ve çeşitlilik olmalı.
وبالتالي عندما نقول عندما نقول بضرورة وقف كل هذه الأعمال، نحن ننطلق من حرصنا على أن نحترم بعضنا البعض
Biz şunu söylüyoruz, bu tip eylemlerin durdurulması gerekmektedir ve birbirimize saygı göstermemiz gerekmektedir ve bu şekilde karşılıklı olarak saygı içerisinde ilişkilerimiz olması lazım olmasına birlikte hareket edeceğiz ve e, uluslararası düzeyde de bildiğiniz gibi e, burada e, reddedildi ve e, kınandı ve bunu bir hiçbir şekilde tabii ki fikir özgürlüğü olarak izah edemeyiz.
ونعزز التواصل والاحترام المبادل بيننا. فهذه قضية أعتقد يجب أن نتحرك جميعا للتأكد من إدانتها دوليا ورفضها دوليا واتخاذ الخطوات التي لا تسمح بتبرير هذه الأعمال الأعمال تحت أي ذريعة كانت، حرية التعبير أو غيرها من ذلك. حرية التعبير لا تعني الإساءة للآخر، حرية التعبير لا تعني الإساءة لمقدسات الآخر، وبالتأكيد لن نقبل بأي شكل من الأشكال الإساءة للقرآن الكريم والإساءة لرموز.
Burada başkalarının kutsal yerlerine kötüleyerek bunu yapamazsınız. Böyle bir şey olamaz.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Türkiye olarak biz de İsveç'in
زملائي الأعزاء، مثل ما تعلمون نحن كتركيا أيضا
özellikle orada olan Kur'an yakma hadisesini en şiddetli şekilde kınadık, tepki gösterdik ve göstermeye de devam edeceğiz.
السويد، وخاصة فيما يتعلق حرق المصحف الشريف، نحن أيضا شجبنا الموضوع وسنواصل
Bu çerçevede İslam İşbirliği Teşkilatı'nın İcra Komitesi olağanüstü bir şekilde toplandı.
منظمة التعاون الإسلامي لجنة تنفيذية اجتمعت بشكل استثنائي، وكانت هناك قرارات جدية والعالم أيضا والأوساط العالمية أيضا أدانت، وكانت هناك ردود فعل إزاء ذلك، وتكون هذه الردود بشكل منتظم، وسنواصل عملنا في هذا الصدد، لأن
Orada çok ciddi kararlar alındı. Dünyanın çeşitli çevrelerinden de bu menfur olaya tepkiler geldi. Bu tepkilerin giderek daha organize, daha nitelikli ve daha sonuç alıcı olmaya yönelik çalışması için devam edeceğiz. Çünkü yani bu ne ilk ne de son olacak eğer nitelikli tepkiler ortaya konmazsa.
طبعا هذا ليس الأول ولا الآخر هناك عمليات جدية، خاصة نرى بأن هذه الأعمال تتم في السويد تحت حماية الشرطة وتحت حماية القانون هناك.
Özellikle İsveç'te bu türden eylemlerin kamu koruması altında yapılması, polis kordonu altında yapılması tabii çok daha düşündürücü bir olay. Ee, İsveç'in NATO'ya üyeliğinin tartışıldığı günlerde İsveç güvenlik sisteminin provokasyonları engellemeye yetmeyen bir yapıda olması ve NATO'ya daha fazla güç değil, sorun getirir bir görüntü çizmesi açıkçası stratejik açıdan, güvenlik açısından da bizi düşündürüyor.
حين نحن نناقش طبعا في هذه الفترة عضوية السويد في الناتو، النظام الأمني في السويد هي في بنية يمكن أن تمنع مثل هذه العمليات، وطبعا هذا يؤدي إلى مشاكل كبيرة، يؤدي إلى مشاكل في الناتو أيضا من الناحية الأمنية أيضا، وهذا ما يجب أن نفكر به.
İnanç olarak sahip olduğumuz değerler açısından olaya zaten büyük bir tepkimiz var.
نحن طبعا نؤمن بالقيم، طبعا لدينا فعل
Fakat diğer taraftan stratejik ve güvenlik değerlendirmesi itibariyle de söz konusu İsveç'in NATO'ya üyeliği olduğu zaman bunun bir yük mü getireceği, bir fayda mı getireceği konusu artık daha çok tartışmaya açıktır.
ومن هناك أيضا لدينا تقييم استراتيجي والأمني، ولهذا السبب فإنه عندما نناقش عضوية السويد في الناتو نرى بأن هذا سيؤدي إلى سيؤدي إلى عبء سيكون مفيدا.
Terörle mücadele konusunda İsveç'in geçtiğimiz ay aldığı bir takım kararlar var, e, yasal uygulamalar var biliyorsunuz.
يجب مناقشته ونقاش. نعم، هناك بعض القرارات اتخذت،
Bunların pratikte uygulanmasını e, göreceğiz.
ولكن وسنرى كيفية تمارسها في الأمور العملية في السويد.
E, bu maksatla yapılan daimi e, komite toplantıları var.
هناك طبعا اللجان الدائرية واجتماعات وعقدناها في الاجتماع ويوم ستة الجاري سيكون هناك في بروكسل اجتماع آخر هناك.
Dördüncüsünü e, Türkiye'de yaptık. E, ayın altısında da e, Brüksel'de NATO Genel Sekreterinin davetiyle bir toplantı daha olacak Vilnius zirvesi öncesinde.
مثل ما تعلمون قبل قمة نحن في تركيا
E, biz Türkiye olarak hiçbir zaman için zaman baskısının e, bu konuda bir e, metot olarak kullanmasını tasvip etmedik.
لا نستعمل أو لا نريد بأن يستعملون الضغط الفترة الزمنية علينا في هذا الصدد.
Biz prensipli olarak e, konuya yaklaştık. E, Madrid'de mutabık kalınan anlaşma çerçevesinde İsveç tarafının tıpkı Finlandiya'da olduğu gibi
و وفي مدريد كان هناك توافق واتفاق، وحسب تنفيذ هذا الاتفاق مثل ما حصل في فنلندا أيضا بالنسبة للسويد أيضا، نحن ننتظر بشكل صريح في مجال مكافحة الإرهاب على السويد بأن تقوم بإيفاء التزاماتها تماما، ولهذا السبب فيتم تكليف الاعتداءات الإرهابية ومظاهرات وجمع الضرائب قسرا والأموال قسرا، وأيضا
yükümlülüklerini yerine getirmesini bekliyoruz açıkçası terörle mücadele açısından. Terör örgütlerinin e, Stockholm sokaklarında rahatlıkla her türlü eylemi organize edebildiği, gösteriş ve protesto etkinliklerini yapabildiği, para toplayabildiği, çatışma bölgeleriyle insan trafiğinin olduğu, sınırlarından giren herhangi bir mülteci kisvesindeki insanlara ne amaçla geldiğini sorulmadığı, yani kısacası bilerek veya bilmeyerek bir e, ev sahipliği yaptığı bir ortamda e, tabii ki bizim e, profesyonel olarak güvenlik değerlendirmesi açısından e, şu anda çok olumlu bir tablo çiziyor olmamız mümkün değil.
و والناس الذين يدخلون من الحدود يقومون باستقبالهم بشكل تام، وإنهم يستضيفون هؤلاء. وفي مثل هذا الوسط نحن بشكل محترف عندما نقوم بتقييم الأمني لا نستطيع بأن لوحة إيجابية في هذا الصدد.
Ama tekrar ediyorum, e, biz prensiplerle hareket ediyoruz.
نكرر بأننا نتحرك وفق المبادئ ولهذا السبب فإذا قامت السويد بإيفاء التزاماتها مثل ما حصل في فنلندا، نعم هناك أيضا
İsveç eğer gayretlerine devam eder, e, ev ödevini yerine getirirse e, tıpkı Finlandiya örneğinde olduğu gibi e, her zaman için başka alternatifler de mevcut. Ama terörle mücadele zaten başlı başına İsveç için bir problem alanı iken kutsal değerlere hakaret edilmesine izin veren bir atmosferin olması,
أمور أخرى وبديلة ذلك، ولكن فيما يتعلق بالاحتقار وتقديم الإذن اللازم للمقدسات السويد والنظام الأمني في السويد، مثل هذه التحريضات
İsveç'teki güvenlik sisteminin algısının bu provokasyonlara engel teşkil edecek bir mekanizma üretememesi ve önleyememesi açıkçası bizi daha da fazla düşündürüyor.
لا لا يمنع وليس هناك آلية لمنع ذلك. في الحقيقة نحن نفكر كثيرا في هذا الموضوع، وطبعا نولي أهمية كبيرة جدا لهذه المواضيع.
E, tabii bütün bunların hepsini biz e, dikkate alıyoruz. E, yani Sayın Cumhurbaşkanımız da konuları yakından takip ediyor.
فخامة الرئيس أيضا يراقب الأمور عن كثب، ونتيجة الاجتماع يوم ستة سنقوم بإعادة النظر لكل هذه المواضيع مرة أخرى.
E, ayın altısında yapacağımız toplantı neticesinde e, tekrar e, durumları gözden geçireceğiz.
Thank, thank you, Mister Minister. This is the end of our press conference. Can I invite you for a before the stage for a handshake?
Thank you.